Herkese merhaba. Bugün Arsuz'dayız. Gördüğünüz gibi Arsuz'dayız. Bugün sizinle Arsuz'da bir gün geçireceğiz. Bakın gölün rengi bayağı güzel. Gölün rengi bayağı iyi. Şimdi eski köy içinde yürüyoruz. Bakın. Şimdi yürüyoruz.
Ve dikkat et motora.
Evet, bunlar da annem gibi. Selam verin.
YouTube'la mı çekiyorsun ilk videonu?
Evet.
Benim de YouTube'da.
Evet, YouTube çekiyorum.
İleride güzel yerler var.
Tamam. Ne?
Efendim.
Benziyor muyuz? Makyaj
Benziyorsun bak.
Şimdi Arsuz'da geziyoruz. Daha erken saat. Bu eski köy içinde yürüyoruz. Şimdi oturacağımız restoranta geldik. Giriyoruz. Girelim. Evet, şimdi bizim restorantımıza geldik. Burada fotoğraf çekiliyoruz. Evet, burası da restoranımızdan gözüken gölün içerisi. Burası gölü falan olsun bayağı iyi. Bakın arkamda da görüyorsunuz. Şimdi akşam olsun bence daha iyi olur. Bayağı beğendim. Evet baba yap. Balıklar geldi.
Merhabalar, vlogumuza hoş geldiniz. Arsuz'dayız. Bugün köy içi Çardak Restoran. Hepinizi bekliyoruz.
Niye zahmet ettiniz ya? Ya teşekkür ederim. Nasıl? Şu an daha iyi. Aa evet. Abla şu tarafa baksana.
Şimdi sonunda şeyden çıktık, yemekten çıktık. Şimdi burada yürüyeceğiz, takıcılara bakacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü takıcılar var kızlar. Gelin sizinle bakalım. Gördüğünüz gibi burası bayağı böyle renkli ve güzel.
Kanka bunlar çok kötü. Ben bunlara bakmadım.
Evet, yengem kendine yelpaze buldu.
Evet arkadaşlar, çok güzel tabaklar.
Sallanıyor yelpazesiyle. Burada da desenli çok güzel tabaklar var. Böyle ünlü olan, aynen böyle ünlü olan saç şeyleri var.
Burada saça yapılıyor. Saça takılıyor.
Böyle değişik çantalar da var.
Hasır çantalı.
Gördüğünüz gibi böyle yürüyoruz ablam. Yengem.
Neyden?
Yengem kendine oyuncaklar buldu.
Ha. Evet.
Burada da Arsuz'un magnetleri var ve hasır çantalar var.
Evet.
Çok güzel.
İleride bir video çek.
Tamam. <laughs> Evet, yine kolye satan bir yerlerdeyiz şimdi.
Bunlar çelik mi? Çelik değil ama güzel kaplamaları. Denizde kullanmazsanız rahatlıkla kullanırsınız.
Bak abla şu da güzel. Aa evet, şu değil mi? Bunlar evet güzel. Ne kadar bunlar?
Böyle gördüğünüz gibi takılar var.
Rengi gidiyor mu?
Burada özellikle kolyeler var. Güzel.
Parfüm falan gitmez.
Gel, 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 gel.
Bu kolyelerimizi bu abla satıyor. Abla adı ne? Ablanın adı Melahat'mış. Böyle çok güzel takılar satıyor Arsuz'da.
Her zaman herkesi bekleriz. Gürce tak.
Tamam. Parıltılı çantalar var burada da.
Abiyelerle çok şık olur.
Evet, annemde de yok, yengemdeymiş. Yengem yine yaptı.
Bunlar da
Böyle geziyoruz burada. Takıcılar var. Annem var. Annem. Bütün videolarda arkada sesi çıktı. Böyle bu takıcıları Arsuz sokağında geziyoruz. Böyle bayağı ışıltılı bir sokak. Evet, burası da Arsuz'da böyle begonvil ağaçları olan şık bir restoran.
Motora
Bir de motor var. Kırmızı motor. Evet, şimdi çok yorulduğumuz için buraya oturuyoruz. Burada gezmek güzel ama çok yorucu. Bayağı uzun bir koridor gibi bir şey.
Baba karşı.
Evet, annemin sesi her videoda çıkmaya devam ediyor. <laughs> Susmuyor. Böyle bayağı güzel oturma yerleri de var. Buranın çiçekleri de, begonvil çiçekleri de ünlüymüş. Bizim eskiden yazdığımızda vardı. Yengem begonvil çiçeğini taktı bana. <laughs> Yenge. Buranın adı Eski Köy İçi. Arsuz Eski Köy İçi.
Eski köy içi, Arsuz eski köy içi.
Evet.
Depremden sonra buralar yıkıldı ama yeniden ayağa kalkmaya çalışıyor.
Ve şu anlık gayet iyi kalkmış durumda.
Tamamen turistik bir yer. O yüzden çok kalabalık.
Aynen. Aynen. Ve bu arada burada her şey var. Berberden böyle alınacak biberlere kadar ve evlere kadar, kafelere kadar her şey var. Ve bence çok güzel. Ben çok beğendim.
Küçük bir Alaçatı iması veriyor değil mi?
Aynen. Küçük küçük çeşme gibi ve ben çok güzel.
Arkadaşlar beni de takip edebilirsiniz YouTube'da. Naz'ın Rotası.
Ablamın adını söylüyorum.
Evet.
Naz'ın Rotası, ablamı takip edebilirsiniz. O da vloglar çekiyor.
Bu pembe kuarstır. Amatist burada, mercan var, akumarin var. Çok güzel. Evet, çok güzel. Bunlar deniz kabuklu bilekliklerimiz.
Acaba sinir azaltacak bir şey var mı olacağı değil?
Bak deniz bantlıyoruz
Koşmuş ya Beril.
El yapımı doğal
iyicene.
Ha, bu hemen dikkat
taşlar var.
Tırnağınla uyumu şaka mı?
çekici. Çok tatlı olmuş bu.
Çok güzel renkleri
Gördüğünüz gibi.
Evet.
vardı yine.
Benim tırnağımla hiçbir suyum değil.
Hepsini sattım.
Ben çok beğendim onu.
Cevşene güzel işlemiş.
Deniz kabukları bayağı iyi.
Güzelmiş ama bayağı.
Aynen.
Pırıldıyor baksana.
Buraya oturacağım. Bizimkileri bekliyorum. Bizimkiler benden de çok bakıyor. Bayağı bakıyor. Annem yine bitmiyor. Gerçekten bayağı bakıyor bizimkiler. Gördüğünüz gibi. Geziyoruz. Burada da böyle bir tane şey var. Böyle hasır bir şey. Burada da ben varım.
Bir sürü kahve içebileceğiniz mekanlar da var burada. Çok otantik bir şekilde dizayn edilmiş. Baksana kafelere. Çok hoş.
Burada da turşular ve şeyler var. Mumlar galiba. Yok. Fincanlar.
Baksana fincana. Merhaba.
Yenge beğendin mi burayı?
Wow, çok güzel.
Yengem beğendi.
Ama daha geleceğimiz yerler var. Orası da mükemmel yani.
Evet, daha gezeceğiz.
Havası da şansımıza gerçekten çok serin.
Evet, esiyor bayağı.
Normalde çok sıcak oluyor ama çok serin. Hiç terlemedik. Rahat rahat gezebildik.
Evet, Arsuz vlogumuzun sonuna geldik. Bugün babamla bir ay ayrılıyoruz.
Evet. Babamla ayrılıyoruz. Çok kötü bir durum benim için. Benim kızımdan bir ay ayrılma gibi bir pozisyon demek benim için ne demek biliyor musunuz? Dünyanın en kötü şeyi.
Ben yarın ablamgille İstanbul'a gidiyorum. Babamla bir ay görüşmüyoruz. Ve Arsuz vlogumuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşürüz.